U on yedi Elit B Ligi altıncı hafta mücadelesindeyiz. Baskı var Kocaelispor'da. Basit bir hata geldi. Ceza sahası içerisinde ilk tehlikeli pozisyon Kocaelispor'dan gelişmişti. Kıvanç topla buluştu. Ceza sahası içerisinde bir tehlikeli pozisyon. Yerden vuruşta kaleci Yağız. Top kaybı gerçekleşti. Kocaelispor takımı kazandı topu üçüncü bölgede. Yiğit Hamza sağ yanda. Yiğit Hamza vurdu. Top direkten ağlarla buluştu. Yiğit Hamza Seyrek'in golü. Öne geçti Kocaelispor maçın başında. Mükemmel bir gol Yiğit Hamza'dan. Golle başladı Kocaelispor.
Evet, harika bir başlangıç. Yiğit Hamza'nın vurduğu mükemmel top direğin dibinden ağlarla buluştu.
Berke Bağı topun gerisinde. İyi noktaya doğru yaptı. Ortasını boşta kaldı. Üstten dışarıya. Kocaelispor ikinci gole çok yaklaştı. Ceza sahası içerisine yapılan ortada. Topa doğru hareketlenen Aydın Efe vardı. Aydın Efe'nin vuruşunda top az farklı üstten dışarıya çıktı. Kendi yarı sahasından üçüncü bölgeye doğru topu taşıdı Sultanbeyli. üç iki gidiyor. İstanbul temsilcisi ceza sahası içerisinde bir pozisyon. Yağız uzandı ve topun hakimi oldu. Tehlikeli bir pozisyondu. Efe Hakan Cömert hareketlendi. Kale önüne doğru. Yağız soluna uzandı ve topun hakimi oldu. Uzaklaştırmak isteyecek Sultanbeyli. Yiğit Hamza seyrekte kaldı. Yiğit Hamza iki oyuncu karşısında sağ ayağının dışıyla verdi pasını. Ceza sahasında bir tehlike. Açıldı top ama öncesinde offside bayrağı Kocaelispor için havada. Paslaşarak kullanıldı. Yiğit Hamza hemen bıraktı Bora'ya. Bora yaptı ortasını. Bir kafa ve top ağlarda. İkinci gol geldi. Buğra attı golü. Kocaelispor farkı ikiye çıkardı. Kocaelispor farkı ikiye çıkardı Buğra'nın golüyle değerli izleyenler.
Harika bir gol. Çalışılmış bir organizasyon. Çok net belli ve çok istekli bir Kocaelispor var sahada. Bugün lider geldiler. Lider gibi oynuyorlar. Tebrik ediyorum.
beş kişilik bir baraj var Yiğit Hamza. İşaret geldi Sinan Kılıç'tan. Yiğit topa vurdu üstten dışarıya. Berke Bağı, Boru, Bora atağı destekliyor. Bora ceza sahası içerisinde yerde kaldı. Atak devam ediyor. Poyraz. Berke sağ yanda. Berke vurdu, savunmadan döndü. İkinci hamle. Berke'nin ayağı biraz kalktı ve rakibi yerde kalınca serbest vuruş kazandı Sultanbeyli. Uzun gönderdi Yağız Degajı.
Koşan Poyraz var. Poyraz kazandı. Poyraz ceza sahasına girdi. Poyraz üçüncü gole gidiyor. Poyraz top yandan dışarıya çıktı. Poyraz bir anda az daha asist yapacaktı yine. Yağız Altay maçında yapmıştı. Ekranlara getiriyoruz bir kez daha.
Kaleden net bir e, gol pası. Poyraz da açıkçası çok güzel esti, çok iyi de aşırttı. E, sadece çerçeveyi bulamadı.
Bir anlaşmazlık oldu Buğra Arda'yla. Derken mücadelenin ilk yarısının son düdüğünü çaldı. Maçın hakemi Sinan Kılıç karşılaşmanın ilk yarısını Kocaelispor iki sıfır önde tamamladı. Başlıyoruz ve mücadelenin ikinci yarısının düdüğü çaldı, ilk düdüğü çaldı ve iki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Bu arada golle başlıyor ikinci yarı. İkinci yarı bir anda golle başladı ve on bir numaralı formasıyla Buğra Arda Mutlu topu ağlara gönderdi. Daha tırnak içerisinde söylüyorum, nefes bile almadık. İkinci yarıya golle başladık.
Çok organize, çok güzel bir gol, çok güzel hazırlanmış. Tebrik ediyoruz.
Evet, uzun pas harika, araya koşu harika ve mükemmel bir golle başladı ikinci yarı. İnanmışlığın vermiş olduğu bir gol.
Serhat oyuna girmişti ikinci yarıda, şimdi topla buluştu ilk kez. Ceza sahasının orta düşüncesi, bir gol daha mı? Çizgiden çıktı top. Kocaelispor bir kez daha gole yaklaştı değerli izleyenler. Serhat burada topla buluştu. Ortasını yaptı. Kaleciyi de geçti top Mete'yi. Ama savunmada Sultanbeyli dikkatliydi. Savunma arkasına doğru bir koşu geldi. İlk gol tehlikesi, ceza sahası içerisinde bir vuruş. Kaleci Yağız'ın kurtarışı. İkinci yarıda en tehlikeli pozisyondu. Sultanbeyli adına pozisyonu kaçıran oyuncu, kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu Efe Hakan Cömert. Bir kez daha getiriyoruz ekranlara pozisyonu. Açıyı bulamadı Umut. Ceza sahası dışından bir şut üstten dışarıya. Yine savunma arkasına doğru uzun bir top koşan futbolcu İlhan Ege Bülbül son çizgi üstünde. İlhan sol ayağında, İlhan yap. Kaleye doğru bir şut düşüncesi. Top dışarıya çıktı. İlhan'ın vuruşunda, oyuna ikinci yarıda giren futbolcunun vuruşunda top dışarıya çıktı. Arda Özkan bastı topa, pasını da verdi. Harika bir atak gelişimi izleyeceğiz mi? Sol tarafa doğru Poyraz hareketlendi. Ceza sahası içerisine girdi Poyraz. Yerden ortaladı. Dördüncü gol şansı. Son anda. Son anda kaleci Mete. Bora Alpi gole yaklaştı.
Mete topu ayaklarıyla çıkardı. İnanılmaz bir pozisyon, mükemmel bir atak gelişimi daha izledik hocam.
Evet, yine tek pas restelini izledik. Harika bir topla çıktık ama arkaya atılan güzel bir güzel bir pozisyon ama kaleci Mete'nin harika uzanışı oldu.
Ön alanda baskısı var Sultanbeyli'nin. Kırabilecekler mi o baskıyı Kocaelispor takımı? Az önce oyuna giren Halil İbrahim Turan topla buluştu. Bora Alp gidiyor. Bora dördüncü gole gidiyor. Bora kalecinin üstünden aşırdı. Boş kale. Top ağlarda. Bora Alp Yüksel attı ve fark dörde çıktı. Bora Alp yine derslik bir atak organizasyonu. Müthiş bir kontratak çıkışı. Bora Alp Yüksel ligde kendisinin toplamda altıncı golünü attı. İlk on birde iki bin dokuzlu Yiğit Hamza Seyrek ve Buğra Arda Mutlu'yu görmüştük. Diğer futbolcular iki bin sekiz doğumlu. Top kaybı gerçekleşti Sultanbeyli adına. Ceza sahasından müthiş bir gol geldi. Sultanbeyli'nin golü geldi. Skor dört bir oldu. Oyuna az önce giren Ege Bülbül attı golü ve süper bir gol attı gerçekten. Tebrik ediyoruz genç futbolcuyu. Hani gole de doyduk, süper gollere de doyduk bu maçta Savaş Hocam. Berke çok iyi noktaya gönderdi. Uzak noktaya doğru. Oraya doğru hareketlenen, kafayı vurmak isteyen kaptan Muhammed Efe'ydi. Bir kez daha getirelim ekranlara pozisyonu sevgili Bora Çelik. Dışarıya çıktı. Az önceki pozisyon Berke yaptı ortasını. Doğrudan kaleye doğru çift yumruk uzaklaştırdı kaleci Mete. Bir kez daha getirelim ekranlara sevgili yönetmenimizden Bora Çelik'ten rica ediyoruz. Ceza sahasına bir pozisyon geliştirmek isteyecek bu arada Sultanbeyli. Karşılaşmanın son düdüğünü çaldı mücadelenin hakemi Sinan Kılıç. Onu da tebrik ediyoruz. O ve ekibini, daha doğrusu yardımcılarını, çok güzel bir maç yönetti. Kocaelispor mücadeleyi dört bir kazandı ve altıncı maçında puanını on altıya yükselterek liderliğini sürdürdü.